Rüyada armut görmek ne anlama gelir? Rüyada armut görmek, bol rızka, kazanca, mal sahibi olmaya işaret eder. Rüya sahibinin mutlu olacağı, güzel günler yaşayacağına delalet eder. Rüyada armut görmek, sağlıklı olmaya, sağlığının yerinde olacağına, hasta bir kimse görürse eğer şifa bulacağına, evli bir hanım armut görürse bir çocuğun olacağına, bekar bir kişi armut görürse kısmetinin açılacağına işarettir. Rüyada armut görmek, rüyada armut gören kişinin etrafında kötü insanlar varsa bunların şerrinden korunmaya, kurtulmaya işaret eder. Rüyada armut yemek ise rüya sahibinin malının ve mülkünün artmasına, hayatının güzelleşmesine, güzel günlerin yaşanmasına işaret eder. Rüyada çürük armut görmek ise rüya sahibinin eşiyle olumsuzluk yaşamasına işaret eder. Rüyada dalından armut koparmak ise kazanılacak bir zafere işaret eder. Rüyada armut ısırmak ise rüya gören kişi iş hayatında veya eğitim hayatında karşısına çeşitli zorlukların çıkmasına yorumlanır. Bu zorlukların üstesinden kısa zamanda gelmesine de delalet eder. Rüyada sulu armut yemek ise rüya gören kişinin ailesiyle arasının iyi olacağına işaret eder. Rüyada kurtlu armut görmek ise rüya sahibinin sıkıntılı bir süreç içerisine gireceğine, ailesinin yardımıyla bu işten kurtulacağına işaret eder. Rüyada armudu başkasına vermek ise rüya sahibinin daha önce hiç karşılaşmadığı biriyle çok iyi bir dost olacağını işaret eder. Rüyada yerden armut toplamak ise rüya sahibinin aynı zamanda çekilen sıkıntı ve zahmetler sonucu rahata kavuşacağını işaret eder. Rüyada armut toplamak ise rüya sahibinin çok hayırlı bir işe gireceğine işaret eder. Rüyada armut almak ise rüya gören kişinin hayırlı bir evlada sahip olacağına delalet eder. Rüyada armut satın almak ise rüya sahibinin çok iyi bir dosta sahip olmasına işaret eder. Rüyada armut sattığını görmek ise rüya gören kişinin problemli bir hayat süreceğine işaret eder. Rüyada çürük armut yemek ise rüya sahibinin haksızlığa uğramasına ve çevresi tarafından yanlış değerlendirilmesine işaret eder. Rüyada ısırılmış armut görmek ise rüya gören kişinin üzüntü duyulan bir konuda istenen şeylerin gerçeğe dönüşmesine işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.